Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gacha Club'da ilk karakter tasarlayışım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Biraz hızlandırdım. Çünkü o kadar uzun sürüyor ki yani şu anda yani konuşması bile onu yetişemiyorum bile, yani konuşması bile o kadar yavaş. O yüzden neyse, benim en sonuncu videomda şey var arkadaşlar. Emojilerle karakter yapıyorum. Lütfen yorumlara emojiler yazar mısınız? Ben o emojilerle karakterler yapacağım. Yani yazarsanız çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Neyse. Burada gözü tasarlıyorum. Evet, gözü mor yaptım. Şimdi kaşlarda sıra. Ben kaşlarda çok zorlanıyordum ama şimdi yaptım yani. Yapabildim. <clears throat> Yapabildim. Şimdi böyle şey yapıyorum. Yani konuşacak bir şey yok aslında ama 100 abone için bu videoyu yükledim. Yani 100 abone için çok teşekkür ederim ve bir sonraki şeyim, hedefim 200 abone. İnşallah 200 abone oluruz. Daha 10K'da olabiliriz inşallah ama 10K olamam gibi geliyor bana. Neyse, 200 abone olunca, hatta 120 abone olunca size o kadar, hatta canlı yayın açacağım. Evet, 120 abone olunca canlı yayın açacağım. İnşallah gelirsiniz canlı yayına. Ama maalesef canlı yayına ekranımı gösteremem. Yani ilk defa canlı yayın açacağım için olacak. Neyse, havalar nasıl sizde? Bizde o kadar kötü ki. Havalar o kadar kötü ki. <coughs> Hastayım da. Bakın, ben hasta hasta size video çekiyorum. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım Allah aşkına. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun lütfen. Şimdi göz kısmını tasarlıyorum ama o kadar çok ki neyse. Şimdi burayı durduracağım. Biraz ses ekleyeceğim. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Selam yeniden arkadaşlar. Evet, ses koydum oraya ama çok da belli olmuyor. Nedense neyse. Şimdi böyle o kadar çok hızlandıracağım ki yani o böyle vırt diye geçip gidecek. Neyse. Ondan sonra size okulda bir anımı anlatayım, tamam mı? Şimdi okula geliyorum. Hemen karşımda zaten sınıfımdan bir arkadaşım olmuş oluyor. Günaydın diyoruz, günaydınlaşıyoruz falan. Merhabalaşıyoruz. Ondan sonra ben sınıfa giriyorum. Dedim ki günaydın millet diyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Ondan sonra çantamı sıraya falan koyuyorum. Sıraya işte o asma yerine koyuyorum. Ondan sonra dışarıya çıkıyorum montumu dışarı, montumu dışarıya atıyorum. Ondan sonra dışarıya çıkıyorum hırkamla. Sonra işte kankamı bekliyorum. Kankiştoşumu bekliyorum. Ama kankiştoşumla geldiği zaman birlikte okulun etrafını 100 tur atıyoruz. Şey yaparak, konuşarak. Ondan sonra zil çalıyor. Zil çaldıktan sonra içeriye giriyoruz. İçeriye girdikten sonra işte ders falan işliyoruz. Ben teneffüste ya meyve yiyor, ya meyve ya da kuru yemiş yiyor oluyorum. Veya bisküvi yiyorum. Ondan sonra ders oluyor işte. Ben başkanlığımı falan yapıyorum. Bu arada ben başkanım. Evet. Başkanlığımı falan yapıyorum. Yaptıktan sonra da herkes susmuyor. Ben de iyice bir susuyorum. Susuyorum. Ondan sonra hoca geliyor falan. Ben tahta yazılanları söylüyorum. Onlara ayak işte falan. Neyse. Ondan sonra bir dakika. Ondan sonra şey yapıyorum işte. Dersimiz falan işliyoruz. Yine test oluyor. Öğlen arasını anlatıyor. Öğlen arasında böyle çok güzel yani saçma sapan şeyleri mesela kitap, okuma kitap var ya arkadaşlar. Okuma kitabının üstüne böyle işaretleme kalemleriyle.